Özgeciğim, ne yapalım şimdi?
Ee, şimdi bugün ya Yasin diyecektim bak o kadar direkt oturmuş ki.
<laughs> Güzel, güzel. Hazırız, hazırız.
Bugün Ozan'la beraber birbirimize e, bazı küçük sorular soracağız. E, terletmeyiz ama herhalde sorularla.
Yok, yani bence de gayet güzel muhabbeti körükleyebilecek sorularımız var. Ben başlıyorum.
Lütfen.
Ee, Beyoğlu senin için ne ifade ederdi? Öykünün geçtiği yer biliyorsun Beyoğlu, Tarlabaşı, Kasımpaşa, o tarihi yarımadanın bütün güzelliklerini barındırıyor.
Hı hı. Beni e, senaryoda en çok heyecanlandıran şey kesinlikle hikayenin Beyoğlu'nda ama sahiden esas Beyoğlu'nda geçiyor olmasıydı. Çok kozmopolit bir yer olması, beynelmilel bir yer olması, yani kültürel anlamda her yerden esintiler bulabileceğiniz bir yer Beyoğlu ve İstanbul'un gerçekten kalbi benim için. Ee, okuduğumda da sahiden hani senin dediğin gibi işte Tarlabaşı, Kasımpaşa, başka dünyalar, daha farklı, hani şehrin merkezine gittiğimiz yerlerde hikayenin geçmesi açıkçası beni çok heyecanlandırdı. Bir an evvel o dünyanın içinde görmek istiyorum o yüzden.
Bu soruyu aynı zamanda ben kendime soruyorum.
Okey, o zaman yerleri değiştiriyoruz.
Tamam.
Ee, sana soralım. Hem yazar olarak hem oyuncu olarak e, hikayeyi, yazar kısmında şunu soralım. Beyoğlu'nda geçmesini istemenin ve hikayeyi oraya kurmanın e, özel bir sebebi var mıydı? Oyuncu aksında da buralarda çekim yapacak olmak ve e, bu dünyanın içinde yer alacak olmak sana neler hissettiriyor?
Ee, yani öncelikle Beyoğlu'nda çekim yapabilecek olmak, oralarda kameraların girmediği yerlerde bu hikayeyi anlatıyor olabilecek bir potansiyeli yakalamak bizim için büyük şans. Ee, Cem Özduru'yla biz kuzeniz, yönetmen ve aynı zamanda birlikte yazdığımız senaryoyu. Ee, biz Cem'le Beyoğlu'nda büyüdük. Bütün e, çocukluğumuz, gençliğimiz orada geçti. Ben Yasin'i, Çiğdem'i bir şekilde e, onlarla tanışmasam da onların o anlarına tanık oldum. Biz sabaha karşı beşte bile Beyoğlu'ndan Cem'le eve doğru yürüdüğümüzde birçok insan görüyorduk. Bak burada şöyle bir şey, bak bu ara sokak ne kadar güzel falan gibi. Beyoğlu bizi hep tetikliyordu hikaye anlatma noktasında. Yani bence İstanbul'un en büyük hikaye anlatıcısı Beyoğlu'dur. İki gömlek çok farklı. O yazar gömleğini henüz bırakabilmiş değilim. Daha yeni yeni şimdi kostümü giyiyoruz. Birlikte böyle yan yana geliyoruz, konuşuyoruz. Ee, sanırım arasındaki fark da yani e, biraz daha küçültmem gerekiyor çerçeveyi. Daha daha sadece Yasin odaklı bakmalıyım. Şimdi bütün hikayeyi böyle yukarıdan görüyorum. Sürekli Cem'le de konuşuyoruz. Yazdığımız şöyleydi, bunu böyle böyle yaparız falan gibi. Onun için farklı gömlekler. Ee, yeni yeni eski oyuncu tarafımla ilgili şimdi sorular sormaya, hatta bunu böyle yaparız falan gibi senaryoda olmayan şeyleri çıkarmaya başladım. Özellikle Çiğdem'le tanışıp senin sesini duymaya falan başlayınca benim için her şey daha oturdu.